Ne arıyorsun? <laughs> Kedi ne yapıyorsun öyle? Seviyor musun? Şey çık, tabureyi mi arıyorsun? Şeyde bak, mutfakta. Bak mutfağa bak, göreceksin. Hı. Aldın geldin kedin. Ay ay ay. Ay. Minnoş nerede Minnoş? Söyle Minnoş de bakayım. Minnoş. Kaçmıyor, burada yatıyor. Kulağını düzelt. Ay yavaş kızım, kedi korkar korkar anneciğim kedi. Minnoş. Korkuyor musun sen?